Arkadaşlar kızlar için sürpriz yaptık. İki tane bebeğimiz var. Elif Ada, Öykü. Bakın sizin için neler aldık.
Ben bunu.
Hmm. Beğendiniz mi kızlar?
Evet.
Hadi o zaman açalım.
Hadi.
Evet, Öykü için ve Elif Ada için yeni bebekler aldık arkadaşlar. Öykü, onun ismi ne acaba biliyor musun?
Tavus kuşu bebeği de biliyorum.
Ee, tavus kuşu bebeği. Peki Elif Ada, senin bebeğinin ismi ne? Bir gösterir misin?
Barbie.
Barbie. Arkadaşlarına gösterir misin Barbie'yi?
Ya dur ben makasa bakayım.
Evet arkadaşlar, Elif Ada'nın bebeğinin de pembiş bir elbisesi var. Üzerinde kalpli Barbie'miz geldi. Bu da Öykü'nün yeni oyuncağı, yeni bebeği. Evet, açabilirsin Öykü, Elif Ada. İstersen Elif Ada masadan inelim.
Evet.
Aşağı inelim, orada devam edelim açmaya.
Yırtmayacağım.
Evet, yırtmadan açalım.
Nasıl yırtayım?
Sen de ablanın yanına git Öykü, Elif Ada.
Bana öykü deme, ben yapayım.
Evet, hadi ablanın yanına geç.
Ben yapayım.
Minicorn arkadaşlar, yanlış söylemişiz.
Arkadaşlar galiba.
Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Şöyle gösterelim. Geliyor oyuncağımız, yeni bebeklerimiz.
Ay dur şurada şeyleri var.
Oo, içinde bir paket daha varmış. Paket içinde paket ve dadam. Evet. E, bu arada kuşu da çok güzelmiş arkadaşlar bunun.
Saçı var. Biz de, biz de hadi açayım.
Evet. Bebeğimize de yeni bir isim bulabiliriz. E, bu arada Elif Ada'ya da yardım eder misin Öykü paketini açması için?
Şu altlardan açılıyor.
Elif Ada biraz küçük olduğu için açamıyor arkadaşlar.
Altlardan şöyle.
Birazcık zorlandık ama. Evet.
Ya da şurasını keseyim de dur.
Şöyle getirin bakalım.
Keseyim ben önce.
Getirin bakalım, getirin, getirin, getirin.
Dur kes, keseyim.
Tadam! Evet arkadaşlar, bu da Elif Ada'nın yeni bebeği. Elif Ada, bebeğimizin ismi ne olsun?
Ee, Barbie.
Evet, Barbie olsun. Evet, şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkmıyor.
Çıkar Öykü, çıkar, birazcık dikkatli çıkartırsan. Elif Ada. Elif Ada, minicorn. Masadan bir inebilir miyiz sehpadan minicorn? Pijamaskeli gibi masaların üzerinde sıçrıyorsun. Baykuş kız, kedi çocuk. Aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım.
Arkadaşlar açılmıyor.
Neden açılmıyor?
Çıkmıyor kanatlarından.
Hmm.
Baba.
Birazcık.
Kanatlarından çıkmıyor.
Evet, bir ayağı çıktı şimdi.
İkinci ayağı.
İkinci ayağı da çıktı.
Şurada şuradaki.
Sen misin?
Evet. Çok güzelmiş arkadaşlar. Mor saçlarıyla elbisesi. O pelerini bile var arkasında.
Baba ama bunu tek tek kupayı tek tek
Şöyle göstereyim.
Ya öyle.
kupayı misin?
Hmm, Öykü ablası, saçını bağladığı şeyleri kopartır mısın?
Onları makasla keselim de onu dağıtma saçını.
Makasıyla. Ama bebeğimizin saçlarını kesme, tamam mı?
Kesmeyeceğim.
Dikkat edelim.
Dikkat edeceğim.
Evet.
Tepiyi şuradan keselim.
Evet, dikkatli bir şekilde.
Yani.
Evet, birincisini kestik. İkinci lastiği de kesiyoruz.
Aa, o koptu.
Evet. Barbie'mizin saçları nasıl da dalgalı dalgalı Elif Ada.
Benimkinde de var.
Ama sehpadan iner misin kedi çocuk? Sürekli yukarı çıkıyorsun.
Aa, benimkinde de var mı?
Ben niye koyayım ya?
Sen kedi çocuksun ya.
Hayır niye koyayım?
Minicorn.
Ne?
Benimkinde de varmış arkadaşlar.
Minicorn, bebeğinizi gösterir misin?
Benimki çok güzel.
Evet arkadaşlar, çok güzel bebeklerimiz var.
Bakın arkadaşlar yumuşacık.
Peki kızlar, sürprizimizi beğendiniz mi?
O kadar çok beğendim ki çok güzel.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın kızlar. Hoşça kalın.
Mua!